Uzun zaman sonra ilk kez uyandığımda canım kahve istemedi. Çünkü bugün beni uyandıracak başka bir ortamdayım. Nice'e geldik. Tabii Nice'in merkezinde değiliz şu anda. Ee, Villefranche-sur-Mer mi? Öyle bir yerdeyiz. Şu aşağıya yazarım ben ismini. Ee, çok güzel bir yer. Yani uyandığınız zaman kahve içmek istemediğiniz, istemeyeceğiniz gerçekten rüya gibi bir bölge. Buradan bir tane ev kiraladım, oda kiraladım diyeyim. Ee, plaja da yürüme mesafesi bir beş dakika, altı dakika. sekiz gece kiraladık. Fiyat bilgisi de vermek istiyorum ki değerlendirmek isterseniz eğer aklınızda bulunsun. Ee, sekiz gece kiraladık, altı yüz yirmi dört euro verdik iki kişi için. Bu da işte gecelik yetmiş beş euroya falan geliyor. Ee, çok güzel. Şimdi plaja gideceğiz. Plajı göstermek istiyorum size biraz da. Buranın plajı tamamen kumsal. Umarım güzel bir tatil geçer. Bugün bir de Nice'e gidip Nice'i gezmek istiyorum öğleden sonra. Bakalım nasıl geçecek, göreceğiz. Görüşmek üzere. Suya girip çıkıp öyle devam etmek istedim videoya. Ee, bugün pazartesi, o yüzden biraz sakin. Ee, ama dün de sakindi pazar günü. Bu kadar olmasa da yine bir tıklım tıklım bir Muğla, bir Fethiye plajlarındaki kalabalık yoktu. Tabii burada plajlar ücretsiz. Normal halk plajı gibi ama tertemiz, güvenli. İşte telefonum, gimbalım, şarj aletlerimiz, her şey yanımızda. Ama çekinmeden suya, suya girip çıkabiliyoruz. Güzel, burası çok güzel. Şu anda kaldığımız yerden e, Nice'e geldik. Trenle iki durak, ikinci durak Nice. Ve sadece işte beş dakika, sekiz dakika falan sürüyor, çok yakın. Şimdi Nice'i gezeceğiz biraz. Fransa'da hiç beklemediğim bir yapı bu. Ee, biraz önce tam otogarda, şey tren garında inerken gördüm e, map'te bunu. Gelip görmek istedim. Burası bir Rus Ortodoks kilisesi. Zaten ben söylemesem de bağırıyor. Çünkü mimarisi çok spesifik. Sokağa denize çıkan şehirleri her zaman çok seviyorum.
Burada şehirde küçük bir ayrıntı var. Ee, bunu da geçen izlediğim videoda öğrendim. Çok hoşuma gitti. Ee, şimdi plajın kenarında, sahil yolunda daha doğrusu sahil kenarında sürekli böyle oturulacak banklar olur şehirlerde. Burada hem normal banklar var hem de sandalye şeklinde banklar var. O sandalye artık bu şehrin simgesi olmuş. Ve o sandalyenin rengi de şu ufukta gördüğünüz denizin rengi. Koyu mavi. Böyle. Oturup denizi seyredebiliyorsunuz, yüzenleri seyredebiliyorsunuz. Tabii ki yüzebiliyorsunuz. Buralar hep ücretsiz halk plajı. Evet, şimdi bu otele geldik. Ee, Le Negresco diye bir otel. Otelin bir tane özelliği var. Çok hoşuma gitti hikayesini dinlediğim zaman. Le Negresco Oteli ya da artık nasıl okunuyorsa, buranın sahibinin vasiyeti üzerine buranın günlük kazancı evsizlere, hayvan derneklerine gidiyormuş. Bilmiyorum otelin kendi ayakta kalma olayı nasıl veya şu an kime ait. Ama e, dinlediğim hikayede öyle diyordu. Sahibinin, eski sahibinin vasiyetiyle otelin bütün kazancı evsizlere ve hayvan derneklerine gidiyor. Bu oteli o yüzden önemli bir hale getiriyor. Denize sıfır bir otel. Aslında buranın sahibi milyarder olabilecekken böyle bir yol izlemiş. Tabii vasiyeti yapan için, vasiyeti yapan hakkında güzel konuşuyoruz ama varisler nasıl konuşuyorlar o kısmı çok bilemiyorum. Şu anda Nice'in eski şehrine doğru gidiyoruz. Aynı zamanda da çarşısı diyebilirim. Barcelona videosunu izleyenler hatırlarlar. Barcelona'da bir cadde vardı. Çok ünlü, çok böyle her şeyin içinde bulunduğu büyük bir caddeydi. La Rambla. Burası da Nice'in La Rambla'sı şu anda. Jean Medicine diye bir, John John Medicine diye bir cadde. Bayağı büyük, canlı, güzel. İşte Barcelona'dakinin aksine bunun ortasından bir de tramvay geçiyor. Bütün ana akım mağazalar, restoranlar, hepsini burada bulmak mümkün. Çok uzun bir cadde. Jean Medicine Caddesi'nin şu an sonuna geldik. Jean Medicine Caddesi'nin sonunda da Marcana Meydanı var. Mercana mı? Marcana mı? Marcana, Mercana Meydanı var. Burada yedi tane lamba var. yedi lambayı yapan bir Katalan sanatçı. yedi lamba yedi ayrı kıtayı temsil ediyor. Ama tabii görüntülerinden bir şey anlamazsınız. İnsan silüetlerinde. Meydan çok güzel. Şu an görmenizi istiyorum. Mercana Meydanı burası. Gördüğünüz gibi sağ tarafta dört, sol tarafta üç tane lamba. Hepsi ayrı birer kıtayı temsil ediyorlar.
Buraya gelirken çok büyük böyle ön yargıyla gelmiştim. Fransa olmasından dolayı, Müslümanlara karşı tavırdan dolayı. Özellikle yüzmek istediğimiz zaman hani kadınların biraz daha kapalı giyinmesine karşı gösterilen o protestoların haberlerini çok okuduğumuz için. Ama en azından Nice ve bizim kaldığımız işte e, Villa France Zemur mu? Demur mu? Orada böyle bir şeyle hiçbir şekilde karşılaşmadık. Biraz önce Nice'de, Nice'teyken de plaja, o Rul plajına bizim yanımızda Türk bir teyze, kızıyla birlikte örtülü bir teyze giriyorlardı. Şu ana kadar bir sorun veya bir olay görmedim, duymadım Fransa'da. Buralara gelmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu Mercano Meydanı'nın sonunda da yine zaten görüyordunuz belki videoda da ama özellikle gitmek istediğim yanına bir tane özgürlük anıtı var. Tabii ki bu Amerika'daki özgürlük anıtı gibi değil. Ama bu heykelde özgürlük anıtı niyetine yapılmış. Buranın özgürlüğünü temsil eden bir heykel. Onu da göstermek istiyorum. Bundan sonra da meydan bitecek. Geçen gün Instagram'da bir şey gördüm. Bir tane e, belgeselde hayvanların cinsel organları sansürlenmiş. Yani sapıklık zihniyeti çok ileri noktalarda. Burada da heykelde cinsel organ var ama ben sansürlemeyeceğim. Çünkü o bir taş, o bir heykel. Türk aile yapısını bozacak bir şey değil. Bugün Türkiye'de ısrarla yıkılan, yok edilen binalardan bir tür olan da e, opera binaları. Şu an Nice'in opera binasına geldik. Çok eski bir tarihi var. Nice'in eski şehrini de gezmenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel.
Artık Avrupa'da bir şehrin daha üzerine çizgiyi çekebiliriz. Gezdiğimiz bilmem kaçıncı şehir oldu bu. Ee, ben Nice'e gelirken ilk başta çok ön yargılı geldim. Ama hem kaldığımız yerdeki gördüklerimiz, yaşadıklarımız, hem de Nice'in şehir merkezinde gezerken gördüklerimiz böyle benim ön yargılarımda haksız olduğumu gösterdi ve sevindim buna açıkçası. Ee, şehir gezisinde hava biraz sıcak, otuz küsur derece burada. Biraz zorlandım. Ama her yerde kafeler, her yerde böyle hani dondurma yiyebileceğiniz restoran tarzı yerler, her şey var. Dinlenmek kolay. Marketlerde sular uygun. Hani marketlerde her şey uygun. Turistik yer olduğu için çok pahalı değil. O büyük bir artı. Benim olduğum yerden buraya ulaşım da otobüs, şey trenle sadece iki durak. Benim olduğum yerden Monaco yine sadece on beş yirmi dakika. Cannes elli dakika falan. Her yer birbirine çok yakın burada. O yüzden hani e, çevresindeki ulaşım imkanları da fazla. Ama şu an sadece Nice özelinde anlatacak olursak, hani ben Nice'i çok beğendim. Hem böyle tarihi dokusuyla, hem sahil kısmıyla, hem sahildeki eğlenceleriyle. Ben buraya on üzerinden sekiz veriyorum. Çok beğendim. Bir Barcelona değil ama çok zevkli bir yer. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.